Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar. Bugün yine bir gülmecik içeriğiyle karşınızdayız.
Hı hı.
Bol bol güleceğiz inşallah.
Hı hı. Haydi enerji, enerji.
<laughs> Enerji diyorsun hocam, kendinde yok enerjiye. Şu güçlü, biraz daha güçlü.
Ha, haydi enerji, enerji.
Bak bak nasıl geldi <laughs> enerji. Neşe, neşe.
Enerji daha çıksın.
Evet, evet hocam.
Hı hı.
Ee, kendinde yok enerji, bize vereceksin dedi.
Ne oldu?
Peki.
Gülme için özledik. Niye özledik? Çünkü yapması eğlenceli içerik. Ondan özledik.
Evet. Bir haftada bir kere yapıyoruz, özlüyorsun hocam.
Evet özlüyorum.
Allah Allah.
Yapması güzel. Oynaması da güzel.
Evet. Bu ne gülmecik sevgisi böyle.
Yani.
Değil mi?
Hı. Oldu.
Peki hocam, sorayım.
Sol gelsin.
Ben hamileyim diyen Bedia'ya Horoz Nuri ne demiş?
Hmm, Allah kurtarsın demiş.
Hayır hocam, ne işin var hamile demiş.
Bizim köyde hamileye Allah kurtarsın diyorlar.
O zaman bunların köyünde demiyorlar demek hocam.
Demiyorlar.
<laughs> Evet. Buyurun bakalım.
Öyle. Sorun geliyor, hazır ol.
Hazırım.
Trump'ın Gazze planına ne diyorsun diyen Bedia'ya Horoz Nuri ne demiş?
Kendi başını yesin köpek demiş.
Hayır.
Hı.
Bunlar Amerikalı.
Hı.
Eşeği bayar, babasını da satar demiş.
<laughs> Ha, Kayserili fıkrası var öyle bir tane hocam.
Öyle söylemiş.
Ona güldüm mü?
Hı hı. Hı
Yani öyle anlatıyorlar Kayserililer diye.
hı.
Ama e, birçok yöre için böyle uydurma yakıştırmalar yapıyorlar. Mesela mesela pintilik için birçok yöre için derler.
Yaparlar.
Uydururlar. Peki sorayım hocam.
Sor gelsin.
Benim eve geldiğimi nasıl biliyorsun diyen Horoz Nuri'ye Bedia ne demiş?
Hmm. Hislerim beni yanıltmaz demiş.
Hayır, sen gelince mis gibi hıyar kokuyor demiş.
Hmm.
Ee,
Ağır konuşmuş.
değil mi?
Evet.
Horoz Nuri de ona aynen John Bunyan demiş.
Hmm.
Yani ben de senden alıyorum o kokuyu diyor.
Evet.
<laughs> Evet.
Birbirlerine hıyar diyorlar.
Hıyar ve hıyariye.
Aynen öyle.
Hıyariye kokuyorsun. <laughs> Peki hocam.
Hı hı. Sorun geliyor, hazır ol.
Hı.
Yaptığınız bütün hukuksuzlukların, yolsuzlukların hesabını soracağız diyen muhaliflere reis ne demiş?
Ne demiş? Acaba ne dedi?
Susun biraz zındıklar dedi.
Hayır.
Ee.
Bulduğunuz benim gibi demokrat lideri. Konuşun bakalım. Köfteoğlu demiş.
<laughs> Evet. Hem demokrat hem de dünya lideri hocam.
Hı hı.
Ne kadar övünsek az gelir.
Tabii.
Peki. Senin için şiir yazdım diyen Horoz Nuri'ye Bedia ne demiş?
Hmm. Şiirin karın doyurmuyor. Şekerim demiş.
Hmm.
Öyle söylemiş.
<laughs> Evet. Boş işler diyor yani.
Tabii.
Ama doğru cevabımız e, buldun tabii teleme peyniri gibi kadını, yazarsın tabii seni şanslı kerata seni demiş.
Horoz ne demiş?
Ne demiştir acaba? Şiir yazdığım şiirde senin güzelliğini değil iştahını anlatıyordum demiş ve oradan tüymüş.
Hmm. İyi yapmış. Yoksa Bedia'dan daha iyi yer.
<laughs> Yer arkadan terliği bile yedi belki.
Horoz Nuri. Olabilir.
Hmm.
Doğru.
Buyurun.
Sorun geliyor, hazır ol. Bak bugün ne kadar güzelim, değil mi Nuri diyen Bedia'ya Horoz Nuri ne demiş?
Acaba bu güzelliğin sırrı nedir? Bedia demiş.
Hayır, başına saksı mı düştü demiş.
Evet.
Gerçeklerle boğ kopmuş demiş.
Evet. Ee, demiş. Kendini güzel görüyorsun. Ve hemen oradan tüymüş.
Ölmüş.
Peki.
Sende sıra.
Şimdi özür diliyor.
Hı hı.
Güzelliğini hakkıyla takdir edemediğim için affet beni Bedia diyen Horoz Nuri'ye Bedia ne demiş?
Hı hı. Hmm. Yüz kere ben eşeğim, yaz göreceğim demiş.
Evet. Öyle affederim diyor.
Tabii.
Ama o bizim yanıtımız. Önce bir pişmanlık dilekçesi vereceksin, inceleyeceğim demiş.
Hı. Hı. Bedia'yı çok bürokrat gördüm yahu.
Vallahi ya bu. <laughs> ee, sanki yargıç gibi.
Yani, yani.
Ee, peki hocam.
Sorun geliyor, hazır ol.
Hazırım.
Mart ayı, dert ayı. Sözü neden çıkmış diyen Bedia'ya Horoz Nuri ne demiş?
Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır demiş.
Hayır.
Ne?
Mart ayında kızışan erkek kediler dişi kedi bulmak için kıyasıya mücadele girerler.
Hmm.
Onun için mücadele yaparlar. Bulamayanlar ise derdinden ölür.
Hmm.
Şimdi anladın mı? Küçüğüm demiş.
Biraz fazla salladığın gibi geldi hocam.
Biz burada gülmecik yapıyoruz. Onun için atış serbest.
Değil mi?
Tabii.
Amaç gülmek, eğlenmek diyor hocamız.
E tabii. Güleceksin, eğleneceksin. Yoksa tadı olmaz.
Evet hocam. <laughs> Kıyasıya dövüşüyorlar. Birbirlerinin yüzünü gözünü kanatıyorlar.
Aynen öyle.
E,
Özellikle erkek kediler bunu yapıyor.
evet, dişi kediler az yapıyor.
Yani görmedik biz onu daha.
Dişi kediler yemek sırasında birbirlerine atıyorlar. Pançe, pancak.
Pençe.
Pençe, ha.
Evet.
Güçlü e, kıdemli kedi diğer kedilere yanaştırmıyor.
Hı. Yanaştırmıyor. Onu kovuyor.
Evet, erkekler orada izin veriyor dişilere. Onlar şey yapmıyor fazla. Onlar yerken şey yapmıyorlar.
Veriyor evet.
Biz bunları gözlemliyoruz arkadaşlar.
Evet.
Biz gerçek hayvanseverleriz. <laughs>
Evet. Hayvanları seveceksin.
Hmm.
Yoksa iyi olmaz.
Peki. Bedia'ya bak sana uşak halısı aldım diyen Horoz Nuri'ye Bedia ne demiş?
Hmm. Isparta arası alamadın mı demiş.
Hayır hocam, o senin olsun. Sen bana sultan halısı al demiş.
Uşak arası deyince ucuz halı sanmış Zahit.
Ee, öyle olsa Isparta halısını söyleyemezdi hocam. Halı bilgisi var Bedia'nın.
Var.
Ve
Meşhur el dokuması uşak halısı.
<laughs>
Değerinden haberi yok anlaşılan Bedia'nın.
yok yok o Horoz Nuri'nin fabrika halısı aldığını tahmin etmiştir de.
Hı hı.
Ondan öyle umursamıyor.
Umursamıyoruz.
Belki kandıracak yani.
Hı hı.
Peki hocam.
Isparta halısını ben dedim.
Sen mi dedin?
Evet.
Tamam.
Ben söyledim.
Sen söyledin.
Hı hı.
Bay bay hocam.
Fabrika uşak halısını önceden alacağını bilmiştir Bedia.
Hmm.
Horozuni.
Evet, karıştı işler hocam. Öbür soruya geçelim.
Tamam, geçelim.
<laughs> Geçelim.
Oğlum. Kasıntılı bir yerde oturan Horoz Nuri'ye. Ne oldu lan? Yogaya mı başladın diyen Bedia'ya Horoz Nuri ne demiş?
Karizmamı düşünüyordum. Boş ver sen anlamazsın demiş.
Kerametten kibir geldi bana Bedia demiş.
Ha, kerametleri var. Değil mi?
Evet. Hı hı.
Şeyh mi olacak yoksa?
Olabilir.
Horoz Nuri'yi çok kibirli gördüm hocam.
Evet. Bedia'yı ezikliyor. Kibrini kırmak lazım.
Hmm. Bak lazım.
Evet.
Peki Bedia ne demiş ona, Horoz Nuri'ye?
Mutfak boşaldı.
Ve
Onu da görmüyor mu? Ey ulu kişi demiş.
Bedia'nın da aklı mutfakta. Horoz Nuri dışarıda lokantalarda yiyor galiba. Değil mi?
Evet. Hı hı.
Yazık Bedia bekliyor gelsin diye.
Evet.
Peki hocam.
Evet.
Bu hafta da sorularımız bitti. Bu kadar.
Evet, sorularımız bitti. Bu kadar.
İyi içine düşeceksin hocam. <laughs> Onu söylemek için.
Bakıyorum kaçırdığımız soru var mı diye. Amacımız yarışmak, eğlenmek.
Tamam.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir içeriği daha sonuna erdik. Bir dahaki içeride görüşünceye kadar sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Ayağına yemeni onlar yenidir yeni. Ayağına yemeni onlar yenidir yeni. Kız sen güzel olmasan ya ben görmesem seni. Kız sen güzel olmasan ya ben görmesem seni. Tüfeğimin tabani yabanisun yabani. Tüfeğimin tabani yabanisun yabani. Ben kandırdım babamı sen daha kandır ananı. Ben kandırdım babamı sen daha kandır ananı. Dumanim derelere vermem seni ellere. Dumanim derelere vermem seni ellere. Olsun ellerin kemer o incecik bellere. Olsun ellerin kemer o incecik bellere. Dumanim yayılamam ki senden ayrılamam. Dumanim yayılamam ki senden ayrılamam. Ben senden ayrılırsam halım yamandır yaman. Ben senden ayrılırsam halım yamandır yaman.
Olayım o gözlere, olar nasıl bakayı. Olayım o gözlere, olar nasıl bakayı. O gözlerin bakışı beni candan yakayı. O gözlerin bakışı beni candan yakayı. Olayım o gözlere, olar kara dur kara. Olayım o gözlere, olar kara dur kara. Gel dizimin üstüne zülüflerini tara. Gel dizimin üstüne zülüflerini tara.